Şimdi bir denizin kenarındayız farz et. Anlatacaklarım var gözlerine. Biraz bana bak, çok dağıldım ben, topla beni biraz. Ben bilmiyorum. Azalmalarındayım ömrümün. Çoğalmak nasıl mümkün? Bilmiyorum. Kime ne öğrettiysem, kime ne verdiysem hepsinden mahrumum şimdi. Gözlerim uzaklarda, tenim yasaklarda, kalbim parmaklıklar ardında birikiyorum bir şeylere ama bilmiyorum. Seni unutmak da varmış kaderde. Vazgeçtim diye biliyorum artık kendime. Senden vazgeçip seni ellere, kendimi bilinmeyenlere teslim etmek işte. Adı ne? Bilmiyorum.
Bir şarkı çalıyor ucuz kulaklığımda. Bir şarkı söylüyorum elimde gitarımla. Bu kadar uzakken sana, bu kadar yakınken bu kadar uzağa. Hem şarkılar dilsiz, hem şiirler sağır. Hem ben saçma sapan. Üstelik her şey talan, baştan başa her yalan, senden her kalan. Böyle biçimsiz duruyor işte üstümde. Sen topla, topla da nereye koy? İnan, bilmiyorum. Bunun adı hayat. Bunun adı nefes almak. Adı yaşamak. Koparak sonsuz bir bilinmezliğin düğümlü çemberinden, dünya denen kara parçasında, denizler içerisinde kaybolarak yaşamak. Seni göndereni de, neden geldiğini de unutmak. Üstelik bahanesini sen koymak. Üstelik hiç günah üstlenmeden bütün suçu senin üstüne atmak. Her şeyi biliyorum ama bunun adı ne? Bilmiyorum. Çok gözler var, bana bakıyorlar. Sen gibi, senin gibi, senden gibi. Gülümsüyorum inan hepsine. Sonra durup durup diyorum kendime. Beni anladığını sandığım anlardan ibaretti seni sevmelerim. Sen beni hiç anlamamışsın. Ben seni hiç sevmemişim. Teselli veriyorum inan kendime dipsiz dipsiz. Kimi kandırıyorsun? Sen sevmez de gidersen adına bitti diyorsun. Sen seversen o giderse bu sefer de aşk diyorsun. Yanıp cayır cayır tutuşuyorsun. Kiminle oynuyorsun, kime ne anlatıyorsun? Bak bunları da biliyorum mesela ama hala bu içimdeki kim? Bu her sabah benimle uyanan ne? Bilmiyorum. Tamam, aldattım seni defalarca ve sevdim senden sonra hatta. Kendimi sevdim. Sonra seni bir daha sevdim, olmadı. Sana benzeyen herkesi sevdim, o da olmadı. Sana bakanları sevdim, yine mi olmadı? Seni gören tüm gözleri, sana konuşan tüm dilleri, seni anlayan tüm gönülleri sevdim. İnan çare değildi, yetmedi.
Sonra seni yaradanı sevdim. İnan senin de veremeyeceğin bir sevgiydi. İşte tamam, bu dedim. Ama hala bunca şiirin içine, bunca sen koymamın sebep ne? İnan bilmiyorum. Bilmiyorum.